Diyabetle savaşmak sadece doğru şeyleri yemek değil. Asıl mesele yanlış olanlardan kaçınmak. Bugün insülin direncini körükleyen beş gizli düşmanı ortaya çıkarıyoruz. Hadi başlayalım. Listemizdeki ilk madde masum görünen bir serinlik vaadiyle geliyor ama sakın aldanmayın. Bunlar resmen sıvı şeker bombası. Kan şekerinizi anında fırlatır ama hiç doyurmazlar. Bu yüzden de onları hayatınızdan çıkarmak, kontrolü ele almak için atılacak ilk adım. Çözüm basit. Ama şeker sadece içeceklerde saklanmıyor. Sıradaki düşmana bakalım. Beyaz ekmek, poğaça, bunlar o kadar hızlı sindirilir ki adeta sıvı şeker gibidirler. Yani asıl mesele sizi tok tutacak akıllı, lifli karbonhidratları seçmekte. Peki ya masum görünen o atıştırmalıklar? İşte bir sonraki tehlike orada yatıyor. Cipsler, bisküviler, şekerlemeler vücudunuza resmen bir kimyasal ve şeker saldırısı. Vücuttaki iltihaplanmayı ve daha fazla yeme isteğini tetikleyen yapay maddelerle dolular. Peki ya sağlıklı sandığımız şeyler? İşte en sinsi tuzak da bu. Sağlıklı bir seçenek gibi görünüyor değil mi? Ama aslında büyük bir problem. Düşünün, tek bir küçük kasede bir kutu gazlı içecekten daha fazla şeker olabilir. Beşinci düşman ise pek çok popüler ve pratik yiyeceğin içinde saklanıyor. Fast food, margarin ve paketli keklerde bulunur. Bunlar vücudunuz için zehir gibi. Karaciğer yağlanmasını tetiklerler ve bunlardan tamamen kaçınmak şarttır. Ama tüm bu düşmanları besleyen tek bir ana güç var. Tüm bu gıdaların ortak noktası gizli şeker. İşte bu yüzden etiketleri okumak en önemli silahınız. Göreviniz basit, içerik listesindeki bu gizli isimleri bulup onlardan kaçınmak. Glikoz şurubu, fruktoz veya dekstroz, bunlar şekerin kod adlarıdır. O ürünü rafa geri koyun. Bu maddeleri hayatınızdan çıkarmak, kontrolü ele almak için atacağınız en büyük adımdır. Bu sorunun bilimsel cevabını bir sonraki bölümde ele alacağız. Sakın kaçırmayın.